Sizlerin de malum olduğu gibi e, Ramazan bayramını da kapsayan on yedi günlük bir e, tam kapanma sürecine gitmiştik. E, bu kapanma sürecinden sonra e, yine ülke ekonomimize e, can suyu olan, ekonomik çarkların dinamikleri olan, emekleriyle, alın teriyle, alın terleriyle, çabalarıyla, gayretleriyle ülkemize katma değer katan esnaflarımızı e, hem Ramazan bayramlarını tebrik etmek e, hem de e, hükümetimizin dün açıklamış olduğu e, ticaret erbabına ilişkin destek paketlerini yine her zaman olduğu gibi Milliyetçi Hareket Partisi olarak birinci ağızdan biz aktaralım istedik. E, bu vesileyle ve bu amaçla yapmış olduğumuz bir e, geziydi. Dün hükümetimiz e, destek paketi kapsamında kafe işletmelerine, kıraathanelere, e, restoran gibi e, bir takım e, küçük ölçekli esnaflarımıza beş bin liraya kadar ve diğer e, iş erbaplarına da üç bin liraya kadar Allah'a şükürler olsun ki yine esnaflarımıza can suyu olacak nitelikte bir destek paketi açıkladı. Bu destek paketlerini bir önceki konuşmalarımızda söylediğimiz gibi devam edeceği kanaati ve inancındayız. Milliyetçi Hareket Partisi olarak da bu destek paketlerinin her zaman bizler de destekçisi olup her zaman da takipçisi olduk, Allah'a şükürler olsun.